Değerli dostlar, zengin Batı dünyası, buna biz kuzey de diyoruz biliyorsunuz, ile dünyanın diğer bölgeleri, özellikle fakir veya gelişmekte olan güneyi arasındaki çelişkileri çok arttığı bir dönemde yaşanıyor bu İsrail-Filistin meselesi. Ve bu bir turnusol kağıdı gibi herkesin kim olduğunu, ne olduğunu veya ne olmadığını gösteren bir süreç izliyor. Burada toplumların geniş bir kesiminin ve hatta Batı kamuoyunun kendi içindeki geniş bir kesiminin gördüğü bir gerçek var. Batı'nın hükümetleri her ne kadar demokratik süreçler tarafından belirlenmiş gibi görünse de esasında Batı demokrasilerini kuşatmış büyük sermaye grupları, güçlü lobiler, etnik ve dini cemaatler ve lobiler vesaire gibi nedenlerden sokaktaki insanın gerçek temsilcisi görevini yürütmüyorlar. Şimdi burada Batı'da böyle bir çelişki çıktı. Bu benim bu videomun konusu değil ama önemli. Bunu söylemek zorundayım. Çünkü sonuç itibariyle zengin 7 ülke Tokyo'da bir araya geliyor. Zengin 7 ülke. Bütün dünya kendi kamuoyları, Amerika'sı, Avrupa'sı, Japonya'sı, şusu busu. Bütün dünya artık Gazze'deki şu savaş denilen katliamın, soykırımın, etnik temizliğin şu veya bu şekilde bir şekilde durdurulmasını talep ediyor. Yüz binler yürüdü New York'ta, Washington'da, Brüksel'de, Paris'te. Kendi vatandaşlarını dövdüler polisler. Avrupa'da Filistin'i destekliyorlar diye. Şimdi böyle bir dünyada zengin 7 ülke liderinin iyi kötü kendi seçmenlerinin de talepleri doğrultusunda bir davranış sergilemesi beklenir. Bütün dünya Batı'yı şu anda İsrail'in Gazze'deki o korkunç 4.000-5.000 çocuğu öldüren katliamına karşı niye savunduğunu sorgular mahiyetteyken G7 zirvesinden çıka çıka insani yardım amaçlı kısa bir duraklama çağrısı çıktı. Şimdi bu şu demek, bakın bu şu demek. Eğer G7'nin içinde toplanmış olan Avrupalılar, Japonlar falanlar filanlar neyse Kanadalılar Birlikte çıkıp İsrail'e arkadaş bir an önce ateşkes ilan et. Çünkü artık bu işin kepazesi çıktı. Bu ateşkesi ilan et. Yoksa biz bu sefer Birleşmiş Milletleri harekete geçireceğiz deseydi belki bu uygulanmayabilirdi İsrail tarafından ama en azından dünya toplumları ve kendi toplumları bu zengin ülkelerin küreselci belirli lobiler tarafından yönetildikleri, finans lobisi tarafından ve diğer lobiler tarafından yönetildikleri çok iyi anlaşılan liderlerine en azından tamam bak doğru yaptınız derdi. Demediler. Ne dediler? Söyleyeyim. Hamas'ın son saldırısı kayıtsız şartsız ve birlikte kınanmıştır. Tamam. İsrail'in kendini savunma hakkı vardır. Söyledikleri bu. Katliamı kınamıyor. Kınamıyor. Devam. Çatışmalarda hayatını kaybeden sivillere dönük üzüntü ve sempatimiz mevcuttur. Sivillerin öldürülmesini de kınamıyor. Böyle bir şey yok. Üzüldük. Çok çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Cem Yılmaz yapar bunu ancak. Hani komedilerinde. Yardımların ulaşması için insani ara verme çağrısı yapıyoruz. Ateşkes çağrısı yapamıyorlar ya. Nasıl bir güç var ki bu dünyada? Nasıl bir güç var ya? Koskoca dersin değil mi ya? İngiltere, Fransa, İtalya, Amerika, Kanada, Japonya, Almanya toplanmışlar ve be birader yani dünya ekonomisinin %65'i toplanmış. Bir ateşkes çağrısı yapamıyor. Niye? İşte bu böyle bir sistemdeyiz. Ve katliamı onaylıyorlar. Kınamadıkları için. Gazze'deki harekatta öldürülen çocuklarla ilgili bir kınama yayınlamadıkları için harekatı ve katliamı onaylıyorlar. Sonra Zevahir'i kurtaracaklar ya. Zevahir'i bir kurtarma vardır biliyorsunuz. Batı Şeria'da artan aşırıcı yerleşimci şiddetine karşıyız ve iki devletli çözümü destekliyoruz. Hani İsrail'e de bir laf söylemeleri lazım. Gazze üzerinden söyleyemiyorlar. Ya bu Batı Şeria'daki hırsızları bir kontrol edin deme zahmetine katlanmış durumdalar. Ve İran, Hamas ve Hizbullah'ı desteklemekten kaçınmalıdır. Ya sana ne? Dur bakalım. Sen üzerine düşeni yaptın mı?
Bak helal olsun. Malezya Başbakanı Enver İbrahim. Ben bu adamı çok sevdim ya. Yani tatlı bir adam. Çok da uğraşmışlardı bu küreselciler onunla. Ne demiş bak. Hamas ile bağlantımızı koparmıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin baskılarına boyun eğmeyeceğiz. Hamas'ı bir terör örgütü görmüyoruz ve Filistin'i İsrail'e karşı sonuna kadar destekleyeceğiz. Filistin etnik temizlik ve ırkçılık zeminli bir sömürge yönetimi altına itildi. Orada ne yaşanıyorsa bu Filistin halkının meşru müdafasıdır. Bitti. Malezya konuyu kendince kapattı. Böyle bir ülke daha var biliyor musunuz bu kadar net? Kolombiya, Latin Amerika zaten onları söyledim, bir de Güney Afrika. Ona da bir bakın. Güney Afrika'da gayet ki eskiden Güney Afrika ırkçı beyaz azınlık rejimi altındayken İsrail'le bir numaralı şeydi ha. İsrail bunların ırkçı beyaz azınlık rejiminin bir numaralı destekçisiydi. Böyledir. Böyledir. Bunları uzun uzun anlatırız. Şimdi bakın mesele ne? Gabriel Norman sınırı olmayan doktorlardan diyor ki bizler için insani ara verme yeterli değildir. Bu asla bir çözüm değildir. Bombaya verilecek kısa bir ara sivil insanların sorunlarının çözülmesi için bir sonuç vermeyecektir. Eğer gerçekten bir şey yapılmak isteniyorsa kesinlikle tam bir ateşkes sağlanması gerekiyor. Bir insani ara vermede birçok tır bölgeye girse bile dağıtım için lojistik harekat sürdürmek gerekiyor. Gazze'ye girdiğimizde neyle karşılaşacağımızı bile bilmiyoruz diyor adam. Girdiğimizde göreceklerimiz herkes için beklenmedik bir biçimde olabilir diyor. Şu anda evlerinden kopmuş 1,5 milyon insan hakkında konuşuyoruz diyor. Haklı. Adam haklı. Bu kadar büyük bir sorun var orada. Bu soruna ne? 2 gün duralım mı? Bu arada Katar ne yapsın? İşte o da bir meselenin bir tarafından tutmuş. 10-15 rehinenin bırakılması karşılığında 2 günlük bir ateşkes sağlamaya çalışıyormuş Katar'da. Amerikalılar da işin içindeymiş, yani bilgi sahibi. Onunla falan böyle bir orada bir iki gün kurtaralım da şu yardımları da su kalmadı arkadaşlar, su kalmadı. Bıraktık artık hastaneleri, ilaçları, şunları bunları. Su kalmadı. Gıda yok. Yakında toplu olarak ölümler başlayacak, kolera başlayacak, tifo başlayacak. Yani bu nasıl bir dünya ve bu zenginler nasıl bu tuzağın içinde bu kadar rahat katliama onay vererek yaşamalarını sürdürme kararı aldılar? Hakikaten inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Hoşça kalın.